Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Terra Lunc Luna Coin'i konuşup yorumlayacağız. Haftanın kritik gelişmelerine bakacağız. Bitcoin seksen iki bin dolara iğnesini attı. Aşağı yönlü yetmiş dokuz bin dolarlara kadar da e, düşüş gösterdi arkadaşlar. Ethereum iki bin yüz doların altına sarktı. E, bu videoda konuşalım. Genel kriptoda neler oluyor? Özellikle de son günlerde fiyat bandında e, ciddi düşüşler gözlemleniyor. E, Bitcoin ve Ethereum cephesinde bu durum altcoin'leri de etkiliyor. E, videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak da bir duyurumuz var. Son üç saat yirmi iki, yirmi iki dakika kaldı. P M M Coin listeleniyor. Az bir zaman kaldı. on dördünde listelenecek. Şu anda ön satış halen devam ediyor. Ön satış halen devam ederken satın almak veyahut da incelemek isteyen dostlarımız varsa açıklamalar ve yorumlardaki linklerle kayıt olarak satın alabilir ya da inceleyebilirler. Gel gelelim konularımıza. Şimdi dedik ki haftanın önemli gelişmeleriyle başlayalım. A B D yaz saat uygulamasına geçtiği için artık A B D borsaları saat on altı otuzda açılacak arkadaşlar. Bugün Çin A B D'den ithal edilen bazı mallara ek gümrük vergileri uygulamaya başlayacak. Ee, bugün A B D Temsilciler Meclisi stabil coin yönergesi olan Senius Art'a oylayacak, artı oylayacak. Ee, bugün yine S C Hard Fork'u gerçekleşiyor arkadaşlar. Planlanıyor daha doğrusu. on bir Mart Salı günü, yani yarın Solana E T F, E T F'leri için son, e, karar tarihi, ikinci son karar tarihi oylaması bekleniliyor. Onay, red ya da erteleme gelecek yarın Solana cephesinde. on iki Mart Çarşamba günü A B D Tüketici Fiyat Endeksi, yani TÜFE verisi, ki bence en önemli veri TÜFE'dir. Üfe TÜFE verileri. on üç Mart'ta yine işsizlik hakları yararlanma ve üfe verisi geliyor arkadaşlar. Şimdi burada beklentiyi karşılaması durumunda verilerin ya da pozitif olması durumunda piyasada yukarı yönlü pozitif harekete başlayabilir ama bayağı bir düştü piyasa. Trump önderliğinde özellikle bu gümrük vergileriydi, açıklamalardı vesairelerdi derken Bitcoin ciddi bir düşüş yedi. Ama bu düşüş tabii ki de ben her zaman söylüyorum, bu düşüş bir e, krizi fırsatı düş-, e, çevirme düşüşüdür arkadaşlar. Düşen noktalar altcoin'lerde güzel toplanabilmeye müna-, münasiptir. Boğa sezonu halen devam etmektedir. Bu nasıl boğa diyebilirsiniz ama bu ayı gösteren boğa sezonu arkadaşlar. E, tekrardan bir dalga gelecek, boğa dalgası gelecek diye düşünüyoruz. Bunun da yine faiz indirimleriyle birlikte iki bin yirmi beş yılı içerisinde gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ama şu an için hedefimiz tabii ki de gelen verilerin ve Başkan Trump'ın pozitif konuşmaları, bunlardan, e, önemlisi de, e, tabii ki de Lunc ve Luna Coin bizim için. Lunc Coin'de E, dava duruşma halen devam ediyor. Mart, e, Nisan'a ertelenmişti. E, do kwon sürecindeki dava bildiğiniz üzere. E, fiyat bandı dört sıfır elli sekiz altmışlara kadar düştü. Hatta elli altılara kadar düştü dün. Düşen noktadan tabii ki de topladı. yüzde altı kırk sekiz şu anda yükseldiği seviye yüzde sekiz bir yükseliş yedi. Düş, düşen seviyeden yükseldi bakın arkadaşlar. Ee, yüzde sekiz. Daha sonra şu anda yüzde altılık kadar bir yukarısında. Zaten dip seviyeler. Buradan aşağısı ter, zaten tertemiz seviye. dört sıfırdan daha da aşağısı yok. beş sıfır altı sıfır gibi rakamlar yok. En dibi bunun beş, e, dört sıfır elli bir. dört sıfır elli birin altına da düşmedi bu coin tarihte hiç. Ee, ve yine burada şu anda artık dibin dibi seviyesindeyiz. Bakın e, dört sıfır kırk altıya düştü. Uzun bir ara sonra şunu bir günlüğe çekelim. dört sıfır kırk altıya düştü. Yaklaşık yani en son bu seviyelere e, iki Ağustos'ta gel, geldi. iki bin yirmi dört iki Ağustos. Ekim iki bin yirmi üçte geldi. Fark ettiyseniz hep bu sezon Ekim, Kasım, e, e, Ağustos, Eylül, Ekim dönemlerinde hep düşüş yemiş tarihte. Onu gösterecektim. Şu şekilde hep düşmüş. Dipten tepki almış daha sonrasında. Burada bu dip tepkilerinde yaklaşık şöyle verelim. Güzel tepkiler aldı. yüzde üç yüz doksan altılık. Yine burada dipten yüzde iki yüz dokuzluk bir tepki almıştı. Yine buradan dibi, dip dalgayı, dip desteğe test edebilir ve güzel bir yüzde iki yüz, yüzde üç yüzlük bir tepki, e, orta uzun vadede görebiliriz Terra Lunch Coin'de. Ama şu an için dibin dibindeyiz arkadaşlar. Toplanır mı toplamaya münasiptir, yükselişler gelecektir diye düşünüyoruz. Evet, Terra Lunch Coin'de de düşüncelerimiz bu şekilde. Tabi detaylar geldikçe paylaşırız arkadaşlar. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. P M M Coin için de dediğim gibi aşağıdaki linklerle inceleyebilir. Satın almak istiyorsanız satın alabilirsiniz. Ee, yine gün içerisinde videolarımız olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.